Muhteşem ötesi bir merhaba arkadaşlar. Bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayım. Bugün ev mantısıyla hazır mantı karşılaştırması yapacağız. Öncelikle şoka gittim ve buzluktan bir hazır mantı, paket mantı aldım. Ve sonra da ev mantısı. Şimdi suyum kaynıyor. Bunları kaynatacağım. Güzel bir şekilde yoğurtlayacağım. Üzerine salça sosunu yapacağım. Ondan sonra da tadacağız. Eşim tadacak. Ben gözüm kapalı tadacağım. Bakalım anlayacak mıyız? Hangisi market mantısı, yani makine hazır mantı, hangisi de ev mantısı? Başlıyoruz. Öncelikle ev mantısını tabağa alıyoruz. Sonra da market mantısı. Yani görüntü açısından tamamen belli oluyor. Ama biz tabii ki görüntü görünmeyecek şekilde, yani eşim denerken neyi denediğini bilmeyecek, görmeyecek. Ve ben de aynı şekilde. Gitmez. Ona direkt hangisi daha güzel diye soracağız. O kadar. Burada görüntü tamamen belli oluyor. Bu bu şekilde. Kayseri mantısı tarzında kapatılmış ama tabii Kayseri mantısı değil. Çünkü bir kaşığa 40 tane sığmıyor. Bu da muska şeklinde kapatılmış ve bunun içindeki et parçası daha büyük. Hatta oradan bile aslında belli olabilir ama bakalım, gözümüz kapalı deneyeceğimiz için. Şimdi tadım zamanı.
Hmm. Yani güzel sosu, şey yoğurdu güzel ama sanki daha hamurumsu böyle. Çok hamur yiyormuşum gibi. İçi az. Yoğun hamur yemiş gibiyim. Hani makarna yemiş gibi oldum.
Tamam.
İşimi bitirdim.
İkinciyi veriyorum. Aç ağzını.
Hmm. Yani bunun hamuru daha inceydi. İçi de daha boldu. Daha lezzetliydi de. Hamur da daha lezzetliydi. Bu daha güzeldi. Yani ikinci yediğim daha güzeldi.
Peki hangisi şimdi ev mantısı diyorsun?
Yani ikinci yediğim daha lezzetli olduğu için ikincisi bence ev mantısı.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Hı hı.
O zaman gözünü açabilirsin. Hayatım evet, ilk sana verdiğim mantı hazır mantıydı.
Hı hı.
İçi az dediğin gerçekten içi çok az.
İçi az ve hamurdu yani. Yoğun yoğun hamur yedim. Öyle.
Evet, ikinci denediğinde Ev mantısıydı. Doğru bildin. <laughs>
Olur kızım. Hayatım gözünü bağlıyoruz. Sen tut. Görmüyorsun değil mi?
Hayır, görmüyorum.
Aç ağzını. Kullanılmış peçetemizle. Ya da hayatım yorumunu yap.
Öncelikle
Hı. İkisi aynı.
içi boldu.
Hı.
Evet, içi bol, dolgun geldi böyle içi. Hamuru kesinlikle kesinlikle çok lezzetli. Her şeyden önce tuzlu, güzel tuzlu, lezzetli bir hamuru var. Yani şimdi Nilay'ın yaptığı mantı hamuruna asla benzemiyor ama çok lezzetli yine de. Yani Nilay'ın mantısından sonra, annemin mantısından sonra üçüncü lezzetli mantı olabilir diyebilirim.
Hayatım ikinciyi tattırıyorum.
Tamam.
Aç ağzını.
Bunun hamuru bir kere çok yumuşak ve çok tuzsuz.
Ben şeyim annemin.
Ama sadece hamur geldi bana. Yani hiç aynı makarna senin dediğin gibi.
Sen de istiyor musun?
Hayır. Bu annemi şeyi.
Hiçbir şekilde şey yok yani. Tat lezzet yok. İçinde etinin hiçbir şekilde
Hı hı.
Bir sekiz annemi şeyi.
kıymanın lezzeti gelmedi. Tadı gelmedi ağzıma. Hamuru da çok boş fos bir hamurdu.
Annemi şeyi.
Tamam. Heh, hangisi neydi?
İlk kesinlikle neredesin?
Hı, buradayım.
Ha. İlk denediğim mantı kesinlikle kesinlikle ev mantısıydı.
<laughs> Tamam.
Zaten ağzıma alırken belli.
Boy.
Direkt tadından ilk ısırmamda anladım.
Boy.
Sonra o tuzsuz içi harcı az dediğimde kesinlikle market mantısıydı. Açıyorum.
Hadi aç bakalım. Hayatım doğru bildin.
Bildin mi?
Aha, bildim.
İlk sen bana ev mantısını verdin.
Aha. Ne yapacaksın bana?
Acı bir başlayayım.
Ağzıma acı biber mi süreceksin?
Aşını acı bir başlayayım.
Sürdün mü? Aa. Ha, bir şeyler içeyim de geçsin.
Yandın değil mi?
Hı.
<laughs>
Hı, geçti.
Kızın babasının <laughs> ağzına acı biber sürmüş.
Su iç biraz.
Hı.
Evet arkadaşlar, biz hem hazır mantı hem de ev mantısını yaptık, tattık ve hepsini doğru bildik.
Gitmiş yeme.
Hayatım kesinlikle aslında böyle arada kalma bir şey bile yok değil mi? Ağzına aldığın an belli.
Yok yok, çok fark var. Aynen. Yani hazır mantı marketten aldığımız kesinlikle daha çok hamur. Yani daha çok hamur yiyorsun. Yoğun bir hamur tadı var. Makarnamsı ve içi de çok küçük, çok az.
Hı hı.
Ama diğeri ev yapımı olan hem hamuru lezzetli, hani hem daha ince hem de içi daha bol. Hani Ve içi de daha lezzetli.
Hmm.
Hani kesinlikle çok fark var.
Valla ben de aynısını söyleyeceğim. Kesinlikle kesinlikle ilk olarak eşim bana ev yapımı mantıyı vermişti ağzıma ve daha ağzıma aldığım, daha ısırdığım yerde zaten aromasından ve o yoğun kıvamından aslında direkt fark ettim ev mantısı olduğunu. Yani tuzu, özellikle hamurunun tuzlu olması benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hazır mantılarda genelde hamuru tuzsuz olur. İşte tuzluydu, içi güzel bol geldi, bildiğin kıyma tadı geldi.
Hı, tamam. Sana vereyim mi? Sana yedireyim mi?
Yani çok güzeldi. <laughs> Ama dediğim gibi yani hayatımda yediğim en iyi üçüncü mantı olabilir. Çünkü en iyi birinci mantıyı kız kardeşim Nilay yapıyor burada. Nilay, en kısa zamanda senden de bir mantı bekliyoruz. İkinci olarak annem çok güzel mantı yapıyor. Üçüncü olarak da bu. Benimkini saymadım ama. Benimkini saymadım. <laughs> Hayatım, benimki kaçıncı sırada olur?
Yani ilk üçte olur ama Nilay'ınki birinci. Onu biliyorum.
Nilay'ınki birinci.
Evet.
Biz böyle mantılarımızı denedik.
Ben yok yiyeceğim.
Ve kesinlikle mi kesinlikle market mantısı no. Kaybetti. Kesinlikle ev mantısı bir numaradır her zaman. Bize o zaman afiyet olsun. Eğer yaparsanız size de afiyet olsun tabii ki. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hı.
Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve de videomu beğenmeyi sakın unutmayın. Bundan sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone ol. Tamam mı dede?
Tamam mı? Abone olun. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.